Altıncı uzuv ayaklardır. Allah korkusu ayakları haram ve kötülük yolundan yürümekten men eder. Hayır ve taat yolunda ibadet, sohbet ve hizmet yerlerine gitmekte ise onlara güç ve enerji temin eder. Yani neydi? Bir insan gerçekten kalbinde Allah korkusu taşıyorsa, yani neydi? Ayaklarımız da Allah-u Teala'nın istediğine uyarlarmış. Yani o ayaklarımız bizi günah götürecek yerlere götürmezlermiş. Harama götürecek yerlere götürmezlermiş. Haram işlettirmezlermiş. Günah işlettirmezlermiş. O ayaklarımızı biz de helalin ve işte ne bileyim Allah'ın mescitleri, sohbetleri, ibadetlerin olduğu yerlere götürürlermiş. Eğer ki Allah-u Teala'dan korkarsak, kalbimizde Allah'a karşı korku oluşursa. Yedinci uzuv cinsiyet organıdır. Allah korkusu haram olan ilişkilere karşı şehvet ve isteği öldürür. Allah Resulü Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Gölgenin bulunmadığı sıcak kıyamet gününde Allah Teala yedi sınıf insanı kendi arşının serin gölgesinde barındırır. Bu insanlardan birisi o kimsedir ki soylu ve güzel bir kadın kendisini zinaya davet eder de kendisi ben Allah Teala'dan korkarım diyerek nefsinin hoşuna giden ve fakat gayrimeşru olan bu teklifi reddeder. Allah Teala korkusuyla bu sayılan uzuvları kötülük ve günahlardan korumaya takva denir. Allah Teala takva sahipleri.